Ya bir pişti atalım o zaman.
Canım istemiyor.
E tavla oynayalım.
İstemiyorum dedim ya ya. Canım sıkkın.
Ya ne istiyorsun senin canın nedir ya? Geldiğimizden beri astın suratını öyle oturuyorsun ya.
Ya az önce Sevda'yı aradım telefonla. O cadı nasıl çıktı gene moralimi bozdu.
Ee, ya sen ne yapacaksın anasını? Sevda tamam mı?
Abi tamam ama birbirimizi seviyoruz.
Ee,
İstetmeyi düşünüyorum ama vermezler. Alt taraf fabrikada işçiyim ben. Onların gözü yüksekte.
Allah Allah. Ya bana bak hele. Bizim Hasan'ın babasıyla o kızın babası iyi ahbaplar. İstersen onu soksak devreye.
Bilmem ki nasıl olur.
Allah Allah. E, bu işi ancak o bitirir. Başka türlü olmaz o iş.
Ya ne bileyim ya.
Va, aha geldi Hasan. Konuşalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Gel Hasan.
Ay, ne yapıyorsun çocuklar?
İyi ne yapalım ya?
İyi vallahi biz de bekliyoruz. Daha bunun meselesini çözelim diye ama çözülecek gibi de de yok. Şu şeyi söyledik. Ha bu kız meselesi var ya. Senin baban da.
Hmm, gene sevda meselesi mi?
Ee.
Oğlum kızın Yılmaz abisi varken babasına laf düşmez.
Selamünaleyküm.
Al işte.
Aleyküm.
Bana bir sade kahve yapar mısın?
Bela geliyorum demez.
Hadi kalkalım biz.
Ya bir çay içseydi çocuk ya.
Yürü başka yapacağız be.
Burası yürü hadi.
Ben şuradan bir telefon edeyim.
Efendim?
Alo. Sevda ben Kenan. Yarın tam ikide parkta bekliyorum seni.
Tamam tamam sonra görüşürüz, hoşça kal.
Ne o kız? Kiminle konuşuyordun?
Yanlış numaraymış.
He?
Yanlış numaraymış.
Ha. Babam geldi mi?
Hayır gelmedi.
Koş bana bir soda getir, koş.
Aman abi sen de evlenemedin gitti ha. Karın sana hizmet etsin.
Ulan çarptım yuvarlatırım ha. Git getir çabuk.
Ne oldu la?
Birisi geldi galiba, telefonu kapattı.
Ee ne oldu? Buluşmayacak mısınız?
Buluşacağız ya, yarın ikide buluşacağız.
İyi. İnşallah.